Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videolarımı beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin Zeynep'i Demet Özdemir geride bıraktığımız gün Zorlu Alışveriş Merkezi'nde ve İstinye Park'ta objektiflere yansıdı. Günün erken saatlerinde alışveriş merkezine gelen güzel oyuncu uzun süre alışveriş merkezinde turlayarak yakın bir arkadaşıyla yılbaşı alışverişi yaptı. Alışveriş turu sonrası Markalar Sokağı'nda görüntülenen Özdemir, gazetecilere poz verdikten sonra muhabirlerle ayaküstü sohbet etmeyi de ihmal etmedi. Yoğun bir şekilde çalışmaya devam ettiklerini söyleyen genç oyuncu, normalde Ocak ayında diziler 2-3 hafta tatile girerdi. Bu sene tatile girmiyoruz, çalışmaya devam edeceğiz dedi. Biz çalışıyoruz, şanslıyız. Ama bazı sektörler bu virüsten çok etkilendi ve insanlar işlerinden oldu. Evde oturuyorlar. Onları gördükçe çok üzülüyorum diyen Demet Özdemir, İnşallah en kısa sürede normale döneriz diyerek üzüntüsünü dile getirdi. Kısa süren ayaküstü sohbetin ardından muhabirlere teşekkür eden güzel oyuncu, vali noktasından aracını teslim aldıktan sonra alışveriş merkezinden ayrıldı. Benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.